Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sokakta bir tane Box PvP haritasına girdim ve Box PvP oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun amacı, bilmiyorum, öyle boş boş video çekeyim dedim. İlgi artsın kanaldaki. Bir de oynayışımı görün diye. Kreatif falan oynamalıyız bence. Biraz siz de oynayın. Niye olduğunu da söylemek istiyorum. Gelişiyorsunuz kreatifte. Ve bu çok iyi bir şey. <laughs> Ben sonuncu olmuşum ama. Ya mantık da şu, benim arkamdan geldiler bir tanesi ya. Yoksa alırım kesin. Bu arada şunu şuraya, şunu şuraya koy. Hemen buildlan Doruk, buildlan, buildlan Doruk. Bir dakika, açılmadı, açılmadı. Açılmadı, ne oldu oyun? Bug'a girdi işte. Bug'a girdi. Klasik. Klasik. Burada yarım saat 4'e tıkladım ben. Bu arada bunu ben oynamıyorum. Aim alamadı. Burada ben 108 vurdum da sonunda işte işe yaramadı. Ne yapayım? Bakın bu içeriği yapıyorken bir efsane daha içerik yapacağım. Bekleyin hemen. Bilgisayara kontrolleri bağlayacağım. Ve bu Box PvP haritasında kontrollerle oynayacağım işte. Bu niye açılmadı? Tamam, açtık kontrollerimizi. Tamam, şimdi söylemek istediğim şu. Ben hayatımda hiç kontrolleri oynamadım. Bu arada kontrollerle bir tek maç istiyorsanız like atabilirsiniz. Kanalda abone olun. Tamam, 20 abonede çekeceğim kontroller videosu. Kontroller oynadım videosu. Bence bu Lara Croft alacak. Ben yer değiştirdim. Ben niye yer değiştirdim? Önceki takım arkadaş. Önceki. Yer değiştir. Yer değiştir. Yer değiştir. Tamam ha, aldık aldık. Evet. Arkadaşlar şimdi kontrollere geçtim. Bakın elimde kontroller. Aa, görmüyorsunuz. Boş ver. Ama emin olun kontrollerim. Bakın kare kare gözüküyor. Hayır, kare değil de kontroller gibi. Ben kontroller'da silah bile zor değiştiriyorum. Paraşüt niye aç dedi bu bana? Burada çok iyi değil, çok iyi değil miyim kontroller'da da? Dalga geçiyorum. Ciddiye alan olmasın. Hayır, niye bitti round? Hayır ya, maçtan çıktı şey. Adam. Ama bence ben bayağı iyi gittim. Ölmedim sonuçta ya.
Ya ortada başladım. En çok dalınacak bölgedeyim ya. Şimdi burada da kapanacağım. Burada şunu da değiştir. Burada ne kadar berbat bir kontroller olduğumu zaten şimdi göreceksiniz ya. Geçen maç balı ölmedim. Sen yalan söylüyorsun falan demeyin yoksa. Şimdi izleyin. Ne güzel alacağım adamı. Aga hayır, açma açma açma. Ben kaçar. Aldım. One kill. Bir yerden kırdılar da bizi. Nereden kırdılar anlamadım. Tamam, bu kadar dayanmışım, bence şampiyon benim. Hayır. Benim biraz kontrollerim de bozuk. Bu arada basınca böyle işte şey açıyor. Biraz. Az önce gördünüz adamla niye menüyü açayım yoksa? Bozuk biraz kontroller. Biraz. Bu arada bakın ikinci olmuşum. İkinci olmuşum. Bence iyiydim. Kötü değildim. Bozuldu. Bu arada arkadaşlar birkaç gün video gelemeyebilir. Birkaç gün. Zaten build yapamıyorum ki ben bunu. Edit yapamıyorum aslında. Aç hadi aç. Korkmuyorsan aç. Arkamdan gelecek, arkamdan gelecek. Bir adam gelecek arkamdan. Korkmuyorsa gelsin ya. Pardon abi. Şimdi ne yapacak bakalım. Ben bunu böyle kaparım. Ya hiç build'um editim yok ama. Mesela klavye mouse olsa ne iyi edit yaparım ben. Controller zor ya. Hassasiyet falan. Şimdi şu yavaşlığı izle. Yani izleyin. Şimdi sana göstereceğim. Şimdi sana göstereceğim. Klavye mouse'a geçtim arkadaşlar. Göstereceğim şimdi ona. Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim klavye mouse'umda. Hadi artık bir öldürebilir misiniz birbirinize? Oo, Jennifer Walters mı? Ben bunu az önce aldım o adamı. Ya geçenki maç. Controller'dım bu arada. Aga be. Bir gram bile yaşayamadı.
Geldim geldim. Ya şimdi kontrolleri bıraktım. Yani birazcık canlarını yakma zamanı bence. Yani hani birazcık vurulmalı değil mi bunlara? Yoksa hani böyle iyice şey oluyorlar. Güçsüzleşiyorlar. Söyleyeyim ben size o kadar. Burada her şey bilerek yapılıyor. İçinde biri var mı bunun? Yok galiba. Nerede adamlar? Gelsinler de günlerini göstereyim onlara. Hadi bakalım, Thunder Pump geliyor. Ya da dur, gelemiyor. İlk önce bir üstlerini atsınlar da bir Thunder Pump atacağım. Thunder! Thunder! Bir dakika, içine giriyordum. Ulan adama bir şans vereydin ya az önceki adama. Bu arada başka adam da varmış. Ben bilmiyordum. Oh! Vurdum. Bu ne ya? Pump ne kadar vuruyor? Pump 32 vurdu. 32 vurdu. Eski pumplar ne güzeldi. Tak bir vuruyorsun. Ben dedim klavye mouse iyiyim. Buraya doğru uçabilirim. Ya ama şimdi olmadı ki böyle. Yani ben videodayım ya, bir öldürmeseniz. Burada arkadaşlar ben burada kreatife yani hani rastgele oyuncular, bunlar tanıdıklarım değil. Tanıdıklarımla çekmiyorum yani hani <laughs> kontrollerimi iyi göstermemek için. Aga neredesin? Aga gel. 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 Gel şimdi ya. Hani geliyorsun ya şimdi. Of. Gelsin yanıma bakalım.
Bir, iki, bas şu balığı ve of! Oğlum duvardan vuruyor ama bu. Duvardan vuruyor bu. Az önce duvar sanmıştım, duvardan vurdu bu. Hacker. Ya bu ne ya? Bariyer gitti bende bir an. Zaten bariyer de pek uzun kalmıyor. Şanssızlık oldu. Kapadım, kapadım, üstümü kapa. Üstümü kapa. Ya bu ne, bozuldu mu oyun? Aga kazma attım adama. Aa. Aa. Çıktı. Adama kazma attım yanlışlıkla. Duvarı kıracağım diye 20 de vurdum ha. Bayağı iyi. Full pickaxe'lemeye çalışmayacağım. Yok ya, iyi oynuyor onlar. Full pickaxe oynardım da yoksa. Kapa. Aç. Vur. Vur. Vur la, bozuldu. Eğim. <gasps> Yeter ya. Eğimim bozuldu işte. Midas da ölme, ölme Midas, ölme Midas ya. Midas ölmesin. Ölmesin Midas. Oo, Midas iyi oynuyor ama. Ne yapsın adam? Evet arkadaşlar, bu videonun konusu böyle. Yani şimdi kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Daha 11 dakika, tamam, birkaç el daha atarız ya. Bunu yapmamın tek nedeni video atmayacağım olması. Yani hani böyle birkaç gün video atamayabileceğim nedenden. Bugün ben bayağı video çektim aslında ama o birkaç gün telafi etmeye çalışıyorum tam. Bu benim duvarım, nasıl düzenledim lan ben bunu böyle? Al ya! Da duvar gitti, bir şey oldu. Duvar yanlışlıkla böyle büyük bir düzenleme yaptım duvara. Ben ne yaptım az önce? Ya buraya biri girseydi ya. Ben onu seviyorum da. İyi map, iyi map. Ben buna gireceğim. Şimdi biraz da bu map'te şey yapalım.
Size göstereyim bu map'te. Bu arada yeni gelen ya bakın bu silah şeyinizi geliştiriyorsunuz, build'inizi. Of! Lan silahım yok işte, ne anlamadın? Ne uzun. Bırak lan peşimi işte. Silahım yok. Tamam bak burada şey oynarım. Burada uzun süre doğma süresi yok. Ya hayır. Ya bir pump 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 pump. Ya pump'ı ver. Alayım da bir pump'ı. Vuramadık. Öf, bir izin ver. Pump alayım. Pump alayım. Bir sakin durur musun? Bak rica da etmeyeceğim artık. Vuracağım kafana. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya siz şu roketleri nereden aldınız peki? Yok ya. Dur şu şeyi alayım. Roket almalıyım. Dans bombası. Gel bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ah. Ne oldu lan? Full dans ettireceğim ya size. Gel. Gel dans edelim. Oo parti. Senin. Gel. Of yeter. Şunu vurmasan olur mu? Aa bir tanesi burada, bir tanesi burada. Alın lan. Al lan. Al lan. Al. Al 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 al. Ne? Ne? Ne kapını? Al. Zıpla. Dans. Hadi dans. Zıpla. Al. Bak her yere atacağım, her yere. Tara tara tara. Ağlayın.
Ciddiyim diye değişik hissettim bir an. Şimdi benim build show'ları görün. Build! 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 Aldım, aldım, tamam hadi. Bir kez aldım mı? Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bu videoda görüşürüz. Bye.